Verilen sentez süreciyle ilgili hangi yorumların yapılabileceği istenmektedir. A amino asitini taşıyan tRNA antikodonu adenin, urasil, guanin şifresine sahiptir ifadesi yanlış olacaktır. Arkadaşlar şekle baktığımızda üretilen polipeptidin ilk amino asiti A olarak gösterilmiştir. İlk amino asit bildiğiniz gibi arkadaşlar metiyonindir. Metiyonin amino asiti mRNA'daki adenin, urasil, guanin kodonunun karşısına getirilir. Ancak bu amino asiti urasil, adenin, sitozin antikodonu getirmektedir. A ile B arasında peptit bağı kurulurken ribozomun büyük alt birimi görev alır ifadesi doğrudur arkadaşlar. A ve B arasında, yani amino asit arasında peptit bağını bir enzim gibi davranan rRNA gerçekleştirir. Bu olay da arkadaşlar ribozomun büyük alt biriminde yapılmaktadır. Şifre veren mRNA üretilirken toplamda 6 molekül su açığa çıkar ifadesi yanlıştır arkadaşlar. mRNA sentezi sırasında oluşabilecek su sayısı 3N eksi 1 ile bulunur arkadaşlar. Buradaki N nükleotit sayısıdır. Şekildeki mRNA'ya bakıldığı zaman 21 nükleotitten oluştuğu görülmektedir. Dolayısıyla 3 çarpı 21 eksi 1 adet su molekülü oluşacaktır. Stop kodonu UAA, UAG ya da UGA şifrelerinden herhangi birine sahip olabilir ifadesi doğrudur arkadaşlar. mRNA'lar bir stop kodonuyla protein sentezini tamamlar. 3 çeşit stop kodonu vardır. Bunlardan herhangi bir tanesiyle arkadaşlar süreç tamamlanabilir. O halde sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktır. Protein sentezi sürecinde gerçekleşen olaylar kendi arasında sıralanacak olursa hangisinin 4. sırada yer aldığı istenmektedir? Arkadaşlar ilk olarak DNA'nın ilgili gen bölgesinden mRNA sentezlenecektir. Sentezlenen mRNA ribozomun alt birimine tutunacaktır. mRNA'nın başlangıç kodonu dediğimiz adenin, urasil, guanin kodonunun karşısına uygun antikodonunu yani urasil, adenin, sitozin antikodonunu tRNA sitoplazmada yakaladığı metiyonin amino asitini getirecektir. Dolayısıyla arkadaşlar ilk olay metiyonin amino asitinin ribozoma getirilmesi olacaktır.
Sonrasında ribozomun küçük alt birimi ile büyük alt birimi birleşecek ve ribozom aktifleşecektir arkadaşlar. Ribozom aktifleştikten sonra getirilen amino asitler arasında peptit bağları kurulmaya başlanacaktır. En son arkadaşlar bu olay bitiş kodonu gelinceye kadar devam edecektir. Bitiş kodonu dediğimiz urasil, adenin, adeninin ribozoma girmesi ve karşılığının olmadığının anlaşılmasından sonra protein sentezi tamamlanacak ve mRNA ribozomdan ayrılarak serbest kalacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Hücrede protein sentezinin gerçekleşebilmesi için hangi yapı veya moleküllere ihtiyaç olduğu istenmektedir. Arkadaşlar, proteinin sentezi ribozom organelinde yapılmaktadır. Dolayısıyla ribozom organeli ihtiyaç duyulan bir organeldir. Protein sentezi için amino asitler arasında peptit bağı kurulması gerekir. Dolayısıyla amino asitlere ihtiyaç vardır. Hangi amino asitin hangi sırayla ve kaç tane getirileceği ise mRNA tarafından verilen şifreyle anlaşılmaktadır. Dolayısıyla kalıp olarak bir mRNA zincirine de ihtiyaç vardır. Ancak bu süreçte Golgi'nin doğrudan bir işlevi yoktur. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır. Bir proteinin yapısına katılacak amino asitlerin çeşidini ve sırasını belirlemede hangi faktörlerin etkili olduğu istenmektedir. Arkadaşlar, proteinlerin yapısındaki amino asitlerin dizilişi yani sırası ve çeşidi DNA'nın ilgili gen bölgesinden mRNA'ya aktarılan şifreyle belirlenmektedir. DNA'nın ilgili gen bölgesi değişince mRNA kodonları değişmekte, mRNA kodonları değişince de karşısına getirilen amino asit çeşidi ve dizilişi değişmektedir. Dolayısıyla öncüllerde DNA'nın ilgili gen bölgesi olmadığı için mRNA'nın kodonlarının sıralanışı alınmalıdır. Diğer öncüllere baktığımızda sitoplazmada bulunan tRNA çeşitleri mRNA'daki kodon sırası neyse ona göre işlev göreceği için doğrudan etkili değildir. Kalıp zincirin bulunduğu hücre bölgesi arkadaşlar, yani sitoplazmada mı bulunduğu veya çekirdekte mi bulunduğu olayın çeşidine etki etmeyecektir.
Ancak kalıp zincirin nükleotit sırası denilseydi etki edecekti. Ribozomal RNA biliyorsunuz arkadaşlar proteinle birleşerek ribozom organeli oluşturmaktadır. Ribozom organeli veya ribozomal RNA'nın dizilişi de sentezlenecek proteinin amino asit çeşidine veya sırasına etki etmeyecektir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır. X, Y ve Z polipeptitleriyle ilgili hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir? Arkadaşlar 3 farklı polipeptidin mRNA şifresi gösterilmiştir. Buna göre birinci öncüde verilen yapılarına farklı amino asit çeşitlerinin katılacağı kesin olarak söylenebilir ifadesi yanlış olacaktır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aynı amino asit farklı antikodonlu tRNA'lar ve farklı kodonlu mRNA'lar tarafından şifrelenebilmektedir. Dolayısıyla 3 polipeptidin farklı dizilime sahip mRNA'ları bulunmasına rağmen arkadaşlar aynı amino asiti şifreleyebilme ihtimallerinden dolayı birinci öncülde kesinlik yoktur. Her 3 polipeptidin sentezi sırasında ribozoma ilk gelen amino asit metionin olacaktır ifadesi doğrudur arkadaşlar. mRNA'nın başlangıç kodonu AUG'dir ve bu kodonun karşısına metionin amino asiti getirilir. Z polipeptidinin sentezlendiği ribozom X ya da Y polipeptitlerini sentezleyebilme yeteneğine sahip değildir ifadesi yanlış olacaktır arkadaşlar. Farklı mRNA'lar aynı ribozomda okunarak farklı protein çeşitleri üretilebilmektedir. X polipeptidi en fazla 7 amino asit içerebilir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. X polipeptidin şifre veren mRNA'ya baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kodonun karşısına 6 amino asit getirileceği, bitiş kodonlarının amino asit karşılığının olmadığı anlaşılacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Protein sentezi sırasında ilk peptit bağı oluşuncaya kadar hangisinin gerçekleşmesine gerek olmadığı istenmektedir. Arkadaşlar verilen olayları protein sentezinde peptit bağı gerçekleşinceye kadar sıralayacak olursak, ilk olarak mRNA molekülünün çekirdekten sitoplazmaya geçerek ribozomun küçük alt birimine bağlanması gerekir.
Sonraki süreçte arkadaşlar metiyonin amino asitini taşıyacak olan tRNA'nın metiyonin amino asiti ile birleşmesi gerekecektir. Derken bu tRNA metiyonin amino asitini arkadaşlar ribozomun küçük alt birimine tutunan mRNA'nın başlangıç kodonunun karşısına götürür. Sonraki süreçte arkadaşlar ribozomun küçük ve büyük alt birimleri bağlanarak ribozom aktifleşmeye başlar. İkinci bir tRNA gelir ve getirdiği amino asitler arasında peptit bağı kurulur. Bu olay arkadaşlar bitiş kodonu gelinceye kadar devam edecektir. Dolayısıyla D seçeneğinin gerçekleşmesine gerek yoktur. Sorumuzun yanıtı D seçeneğidir. Şekildeki X, Y ve Z olaylarıyla ilgili hangi ifadelerin yanlış olduğu istenmektedir. Arkadaşlar X replikasyon, Y transkripsiyon, Z ise translasyon olayını göstermektedir. X sadece ökaryot hücrelerde meydana gelir ifadesi yanlış olacaktır. Prokaryot canlılarda da arkadaşlar replikasyon dediğimiz X olayı gerçekleşmektedir. Diğer seçeneklere baktığımızda ATP ve enzim varlığında gerçekleşme her üç olay için ortak özelliktir ifadesi doğrudur arkadaşlar. Replikasyon, transkripsiyon ve translasyon olaylarında hem enzim kullanılmakta hem de ATP tüketilmektedir. Y ve Z olayları DNA molekülünün hücredeki yönetim işlevini gösterir ifadesi doğrudur arkadaşlar. Y ve Z ile yani protein sentezleyerek enzim ve hormonlar üretilebilir ve bunlarla da DNA hücreyi yönetmektedir. Hücredeki kalıtsal özelliklerin yeni hücrelere aktarımı DNA'nın kendini eşlemesi dediğimiz replikasyonla gerçekleşecektir. Ökaryot hücrelerde arkadaşlar replikasyon ve transkripsiyon olayları çekirdekte meydana gelmektedir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Verilen proteinlerle ilgili hangi yorumların yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar bir karaciğer hücresinde 3 çeşit protein sentezlendiği ifade edilmiştir. Buna göre aynı amino asit çeşitlerinden aynı sayıda içerebilirler yorumu yapılabilir arkadaşlar. 3 farklı proteinde aynı amino asit çeşidi aynı sayıda kullanılabilir ancak bu amino asitlerin farklı şekilde dizilmeleriyle proteinler farklı olabilir.
Sentezlerinde kullanılan mRNA'lar sadece çekirdekte üretilebilir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Bu mRNA mitokondride de üretilebilir. Her birinin genetik şifresi için ayrı DNA molekülü olmak zorundadır. Yorumu da yanlıştır arkadaşlar. Bir insan hücresinin tamamında arkadaşlar aynı DNA molekülü vardır. DNA molekülünün farklı gen bölgeleri şifre vermiştir. Ancak DNA molekülü her 3 proteine şifre veren arkadaşlar molekül olarak aynı olmak zorundadır. Aynı ribozomda sentezlenebilir ifadesi de doğru olacaktır arkadaşlar. Farklı proteinler aynı ribozomda üretilebilir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.